Evet arkadaşlar, ben çok güzel sakız makinesi <laughs> almıştım. Pelin'le Yağmur'a. Çok güzel bir oyun aklıma geldi. Böyle bir tabak aldım. Pelin'e soracağım. Mesela Pelin diyecek ki kırmızı. Ben bunu çevireceğim veya kendisi çevirecek. Eğer kırmızı çıkarsa ağzına tutup çiğniyor. Ama kırmızı yerine sarı veya yeşil çıkarsa evet, tabağa koyuyor.
Çiğnemiyor, kalıyor.
Bakalım en çok kim bilecek, ağzına sakız atacak, tamam mı? Hani böyle ön, benim önümde kalarak çevir ki arkadaşlar gözüksün.
İlk ben.
Ama bir dakika, renk söylemeden sen neden çevirdin?
Ha.
Hangi renk?
Turuncu.
Tamam, çevir bakalım.
Sen çevir.
Sen yaptın, sen çevireceksin. İnşallah bozulmaz ya.
Geldim. Dur.
Ne çıktı? Bildi.
Turuncu.
Evet, at ağzına.
<laughs>
Yağmur'u sarıyı seviyor. Bir de sarı diyoruz Yağmur'a.
Ben yapayım, dur.
Açayım.
Dur ben yapayım. Aa, aa, aa.
Beyaz. Bilemedin Yağmur. Sana beyaz. Ben de hmm, yeşil diyorum. Aa, ben de bilemedim ya. Kırmızı. Pelin'de sıra. Söyle rengini.
Mavi.
Ama dik tut Pelin. Oo, bilemedin. Sarı.
Bir, bir, sıfır, sıfır. Ha, ha, ha.
Yağmurcuğum, Yağmurumuz, meleğimiz konuşamadığı için arkadaşlar onun yerine ben söyleyeceğim. Yağmur beyaz diyorum, tamam mı kızım? Beyaz.
Ben yapayım.
Aa, yine sarı ya. Sıra bende. Ben hangi renk söyleyeyim? Hmm, kırmızı. Oh be.
Geldim.
Bildim.
Ee, ben de
Bir bir beraberiz.
yeşil.
Tamam. Yağmur çok ağlıyor arkadaşlar. Onun susması için bir tane verelim Pelin.
A, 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 A.
Tamam, onu ver Yağmur'a. Yağmur'un yerine yapıyorum.
İki, bir, sıfır.
Evet.
A, A.
Yağmur'a da hmm, beyaz. Allah kahretsin ya. Kırmızı arkadaşlar. Sıra bende. Sarı. Aa, bu ne ya? Bana ne ya? Beyaz. Sıra sende.
İki, bir, sıfır.
Hile yapma. Söyle renk.
Mavi.
Bilemedin. Yağmur'a da sarı. Ay Yağmurcuğum yeşil. Sen hiç bilemedin. Sıra bende. Beyaz.
Aa. <laughs>
Bu makineyi ben var ya yenilmemem lazım. Aa, yeşil. Sıra sende. Yeniyorsun ya. Çok gülme Pelin'cim. Bu son oyun.
Beyaz.
Son tur yani. Ay ben yenildim. En azından beraber olsaydık. Yağmur sarı. Aa yeşil. Mavi. Aa turuncu. Bu son oyundu. Evet, kazanan Pelin oldu arkadaşlar. İki tane aldı. Ben bir tane. Yağmur sıfır. Ve oyunumuz bitti.
Kaybettim.
Sen kazandın.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.